Ne zaman başladı? Sabah mı baş? Ustam maşallah hızlısın ha, bitirmişsin.
Neyi?
İşi.
He hocam az kaldı.
He, bunları yapınca çinko işi kolaydı he.
O, o da zor da yapılır yani. Hemen hemen bugün bitiririz.
He, iyi bakayım iyi ya.
Ver bakayım onu.
Yoğunluk nasıl? Çok mu profil profil demir işlerinde?
İş çok.
İyi.
Haddinden fazla iş var. Eleman sıkıntımız var. Eskisi gibi çırak bulamıyor yetiştirecek.
He, he mi? Ama gene de alıyorum böyle demir, kapı, mapı, çatı, hem her türlü.
He he alıyorum tabii. Sıradan işimize göre bakıyoruz.
İyi, iyi, eline sağlık bakayım olay.
Sağ ol, sağ ol hocam. Seninkini biraz özel yapıyoruz sandviç panelden.
Sandviçten değil mi?
Evet evet.
Ne kadar oluyor şimdi metrajları, işçiliği, biri geldi sana sipariş verdi, nasıl yap?
Malzemesine göre yani iki üç çeşit malzeme var. İnce, kalın. Mesela bu üç milim malzemeden hepsi.
He mi? Ona göre ne seçerse ona göre yapıyor.
Ona göre yani işin ölçüsüne göre, malzemesine göre.
İşi yapıyorsun da.
Yani bu birinci sınıf şu anda yaptığımız.
İyi, eline sağlık, eline sağlık.
Sağ ol hocam. Şimdi yukarı